Cenab-ı Allah toplantımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Ben bir kez daha sizlerin huzurunda çok kıymetli il başkanlarımıza, il müfettişlerimize, il gençlik kolları başkanlarımıza, tüm teşkilat mensuplarımıza ve değerli basın mensuplarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Yeni yılımızın, yeni dönemimizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. iki bin yirmi beş inşallah yeniliğin, yenilenmenin, yeni nesil siyasetin konuşulduğu bir yıl olacak. Bizler Saadet Partileri olarak gelecekten umutluyuz, inançlıyız, heyecanlıyız. Buradaki hazirun ile bunu hep birlikte başaracağız inşallah. iki bin yirmi dört yılını geride bıraktık. Maalesef iki bin yirmi dört yılı ülkemiz için enflasyonun, faizin, yoksulluğun hakim olduğu bir yıl oldu. İktidarın yanlış ekonomi politikalarının ağır faturasını iki bin yirmi dörtte de maalesef yine vatandaşlarımız ödemek durumunda kaldılar. Milyonlarca emeklimiz, emekliler yılı ilan edilen iki bin yirmi dördü açlık sınırının neredeyse yarısına tekabül eden bir ücretle geçinmek zorunda kaldılar. Asgari ücretse günden güne artan enflasyonla iki bin yirmi dördün büyük bir kısmında açlık sınırının altında kaldı. İktidarın tüm algı oyunlarına, TÜİK'in tüm rakam manipülasyonlarına rağmen ekonomide hiçbir iyileşme maalesef olmadı. Rant, faiz, yolsuzluk, ballı ihale eksenli yanlış ekonomi yönetimi bir avuç mutlu azınlık dışında seksen beş milyon insanımızı yoksulluğa itti. Mecliste bütçe görüşmeleri boyunca milletvekili arkadaşlarımız çok yoğun itiraz etmelerine rağmen iktidarın oylarıyla iki bin yirmi beş bütçesi kabul edilmiş oldu. Ekonomi dışında çetelerin kadına ve çocuklarımıza karşı işlenen cinayetlerin ve şiddetin sokakları teslim aldığı bir yılı hep beraber yaşadık. Narin, Sıla, İkbal başta olmak üzere vahşilik ve gözü dönmüşlüğe kurban verdiğimiz masum canlarımız bizlerin uykularını kaçırdı, bizlerin huzurunu kaçırdı. Yeni doğan çetesi ülkemizdeki denetimsizliğin nasıl bir vahşiliğe, nasıl bir yolsuzluğa, yoksulluğa, yozlaşmaya dönüştüğünü ispatladı. Bu yıl en büyük bedeli maalesef geleceğimiz olan gençlerimiz ödemek durumunda kaldılar. Yoksulluğa mahkum edilen, mülakat marifetiyle hakkı yenen, Filistin için eylem yaptığında işkence gören gençlerimiz hiç hatırlamak istemedikleri bir yılı geride bırakmış oldular.
Sadece Türkiye'de değil, bölgemizde de çok zor günler yaşadık. Gözü dönmüş Siyonistlerin yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlattıkları soykırım bütün yıl devam etti. Ne acıdır ki hala devam ediyor ama gerek ülkemizin gerek dünyanın gündeminden düştü. Hastaneleri, okulları, mülteci kamplarını, ibadethaneleri dahi vurmaktan çekinmeyen terörist İsrail, Gazze'de yaktığı ateşi Lübnan'a, Suriye'ye, Yemen'e, İran'a taşımaktan çekinmedi. İsrail'in saldırılarına ancak cesaret veren bölge ülkeleri bu yılı da kınamakla, sessiz kalmakla geçirdiler. Türkiye'miz ise maalesef Saadet Partisi olarak tüm itirazlarımıza rağmen ticarete devam etti. Aziz milletimizin değerlerini yok saymaya, zalim İsrail'in yanında durmaya devam etti. Sevkiyatı durdur diyen gençler, vicdan gemisi esir edilmiş, ticaret yapan limanlar, ketrinler özgür bırakıldılar. Yılın son günlerinde ise hep beraber gerek ülkemiz gerekse dünya Suriye'ye odaklandık. altmış bir yıldır halkı baskı, şiddet, zulümle yöneten Baas rejimi ve Esad ailesi devrildi, ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Bu hem Suriye hem de bölgemiz için tarihi bir kırılmadır. Ve unutulmamalıdır ki asıl mesele şimdi başlamaktadır. iki bin yirmi beşte Suriye halkının haklı talep ve beklentilerinin istismar edilmesine fırsat verilmemelidir. Suriye'nin siyasi birliği ve toprak bütünlüğü mutlaka sağlanmalıdır. Türkiye bu konuda daha güçlü bir şekilde inisiyatif almalıdır. İsrail'in Golan Tepeleri üzerinden işgal etme, baş, işgalini genişletme çabalarına, Suriye'nin altyapısını tamamen yok etme girişimlerine karşı mutlaka ciddi anlamda katı bir şekilde önlem alınmalıdır. En önemlisi etnik ve mezhepsel fay hatlarını harekete geçirme tuzaklarına karşı uyanık olunması şarttır. Elbette iki bin yirmi dört yılı içerisinde bize teselli olacak bazı hadiseleri de yaşadık. Mete Gazoz'u, Yusuf Dikeç'i, A Milli Futbol takımımızın başarılarını, uzaya giden ilk Türk Alper Gezeravcı'yı, Toprak Razgatlıoğlu'nun Dünya Superbike şampiyonluğunu gururla elbette hatırlayacağız.
Dosta güven, düşmana korku veren milli muharip uçağımızın ilk uçuşunu, T C G Piri Reis denizaltını, Hürjet'in ilk süpersonik uçuşunu yine gururla iki bin yirmi dört yılı için hatırlayacağız. Keşke bu örneklerin sayısı çok daha fazla olsaydı. Bizler çok daha fazla gururlansaydık. Her şeye rağmen değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört bizim için yeni nesil siyasetin işaret fişeğinin atıldığı bir yıl oldu. Bizler bu kötü dönemin biteceğine, seksen beş milyon insanımızla birlikte yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya hayalini inşa edeceğimize yürekten inanıyoruz. Bunun için de bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da buradaki Hazirun'la beraber takatimizin sonuna kadar çalışma içerisinde olacağız inşallah. Biz de genel merkez olarak, teşkilatlarımız olarak bu gayretin içerisinde hep beraber olacağız. Milletimizse maalesef bu yokluk içerisinde, bu sıkıntılar içerisinde yaşamını devam ettirme gayreti içerisinde olacak. Fakat Türkiye mevcut şartlar içerisinde gerçekten yaşanması çok zor bir hal aldı. Türkiye artık yaşanan bir ülke değil, sabredilen, sabır gösterilen bir ülke haline geldi. Bunu elbette hem rakamlar hem Sayın Cumhurbaşkanı defaatle kendileri ifade ediyorlar. iki bin yirmi dördün son haftalarında Sayın Erdoğan'ın açıklamalarını dikkatle incelediğimizde ısrarla vurguladığı bir konu var. Sabır meselesini işliyor ve halkımızdan ısrarla sabırlı olmasını talep ediyor. Son bir ay içerisinde yaptığı açıklamalara şöyle bir baktığımızda Sayın Erdoğan'ın son kabine toplantısında, son grup toplantısında, son il kongresinde, son yeni yıl mesajında milletimizden sabır, metanet ve anlayış istiyor. Değerli arkadaşlar, değerli misafirler, Türkiye gibi bir ülke sabır ve metanet tavsiyeleriyle yönetilemez. Türkiye feraset ve dirayetle yönetilebilen bir ülkedir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın niçin milletimizden sabır istediğini bizler çok iyi biliyoruz. Rakamlar artık bıçağın kemiğe dayandığını bizlere gösteriyor. Bakınız, dün hep beraber takip ettik. TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon bir önceki aya göre yüzde yüz on sekiz gibi rekor bir seviyede düşmüş. Ne hikmetse enflasyonun düştüğü aylar yıllardır maaşların açıklanacağı aylara denk gelmekte.
Bugün ülkemizde dün yine açıklanan rakamlarda kira artışının yüzde elli sekiz nokta elli bir, gıda enflasyonunun yüzde kırk üç nokta elli sekiz, yeniden değerleme oranının yüzde kırk üç nokta doksan üç, akaryakıt fiyat artışının yüzde elli, elektrik doğalgaz zam artışının yüzde otuz sekiz olduğunu hep beraber müşahede ettik. Fakat maaş zamlarına baktığımızda asgari ücrete sadece yüzde otuz, emekliye sadece yüzde on beş nokta yetmiş beş, memura sadece yüzde on bir nokta elli beş zam artışı gerçekleşti. Bu rakamlarda ne adalet var ne de kalkınma var. Türkiye İstatistik Kurumu AK Parti İstatistik Kurumu'na dönüştü maalesef. Enflasyonu AK Parti bir avuç mutlu azınlığa, zenginlere göre ayarlamaya yıllardır olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de devam etti. Öyle görünüyor ki bütün bunlara rağmen iktidar TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına inanmıyor, güvenmiyor. Nereden anlıyoruz bunu? Vergi ve harçlara yapılan zamlardan anlıyoruz. TÜİK yüzde otuz civarında asgari ücretliye zam verilmesini öngörürken, emekliye, memura çok düşük rakamların zam olarak yapılmasını öngörürken, vergilere yüzde kırk beş oranında zammı açıklıyorlar. Değerli arkadaşlar, biz enflasyonu mutfakta tenceresini kaynatmakta zorlanan annelerden takip ediyoruz. Biz enflasyonu maaş eline geçmeden eriyen emeklilerden takip ediyoruz. Biz enflasyonu alın terini akıtıp evine ekmek götürmekte zorlanan asgari ücretliden anlıyoruz. Elbette iktidar böyle bir tablo karşısında milletimizden sabır istemek zorunda kalıyor. Hesabı TÜİK tutuyor, maalesef faturayı milletimiz ödemek zorunda kalıyor. Her şeye rağmen iktidarın ekonomi kurmayları çıkıyorlar ve diyorlar ki biz büyüyoruz masalını anlatmaya devam ediyorlar. Bütçe görüşmelerinde bunu gördük. Son dönemde iktidarın açıklamalarında bunu net bir şekilde görüyoruz. Bu konu ile ilgili merhum Necip Fazıl Kısakürek'in bir konferansında anlattığı hikayeden sizlere örnek vermek istiyorum. Malumunuz Necip Fazıl atlara fevkalade meraklı biriydi. Bir at yarışını izlemeye gittiğinde, start verildiğinde bir at ileri doğru gideceğine geri geri gitme durumunda kalıyor. Diğer atlar bir tur bindirdikten sonra geriye geriye gitmek durumunda kalan at en önde olunca seyirciler de enteresan bir şekilde bu atı coşkuyla alkışlıyorlar. İşte büyüyoruz diyenlerin de durumu tam olarak budur.
Bu durumu alkışlayanların durumu da bir avuç rantiyeci mutlu azınlığın alkışlarından başka bir şey değildir. Geçmişte fakir diye nitelendirdiği vatandaşların sofrasına misafir olan bakanlar vardı. Ben o bakanlara bir tavsiye daha tavsiyede bulunmak istiyorum. Gelsinler bugün Saadet Partisi yetkilileriyle beraber fakirin sofrasına misafir olsunlar ve oradaki enflasyonu, oradaki fakirleri hep beraber görmüş olsunlar. Değerli arkadaşlar, bir diğer önemli gündemle alakalı görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin gerçek gündemleri yıllardır suni gündemlere, suni gündemlerde iktidarın pervasızlığına kurban ediliyor. Halbuki bir yandan haritalar değişirken diğer yandan küresel güçlerin bilek güreşine sahne olan bir coğrafyanın tam ortasında bulunuyoruz. Bu tarihsel dönemeçte Saadet Partisi olarak ülkemizin menfaatlerini, bölgemizin barış ve huzurunu merkeze alan bir mevzide bulunduğumuzu açıkça ifade etmek isterim. Bizler Türkiye'nin nevzuhur bir ülke olmadığını biliyoruz. Türkiye üzerine söz söylemenin, siyaset üretmenin ağır bir sorumluluk olduğunun idrakiyle hareket ediyoruz. Tüm
Saadet gelecek, yüzler gülecek.
Tüm karar alıcıları da aynı hassasiyet ve sorumlulukla davranmaya davet ediyorum. Şunu açıkça ifade etmek isterim. Kürt meselesi gibi hassas ve köklü bir köklü sorunların seçim kazanma ya da anayasa değişikliği ile yeniden seçilme gibi küçük hesapların nesnesi haline getirilmesi telafisi mümkün olmayan derin ayrışmalara yol açacaktır. Diğer yandan Kürt meselesinin terör eksenli bir alana hapsedilmesi ve çözümün güven odaklı bir yaklaşıma indirgenmesi kalıcı bir çözümün önündeki en büyük engeldir. Adada konuşanların siyasete katıldığı, salonda konuşanların nezarete atıldığı bir süreç hiçbir yaraya merhem olmayacaktır. Bizim bu konuda çözüm önerilerimiz bellidir. Yaşananların adı net olarak konulmalı, şeffaflıkla kamuoyu ile paylaşılmalıdır. Sürecin amacının siyasi hesaplar değil, meseleye kalıcı çözüm üretmek olduğu tüm tarafların samimiyeti konusunda kamuoyu ikna edilmelidir. Tüm siyasi partiler ve toplumsal aktörler sürece etkin mekanizmalarla dahil edilmelidir.
Başta şehit yakınları ve gaziler olmak üzere tüm toplum kesimlerinin hassasiyetleri ciddiyetle ele alınmalıdır. Alternatif plan ve yol haritaları üzerinde çalışılmalı, devlet terör örgütünün ve liderinin inisiyatifine mahkum ve mecbur bırakılmamalıdır. Kamu güvenliğinden kesinlikle taviz verilmemelidir. Her şeyin konuşulmak istendiği, herkesin çok davetkar olduğu bir dönemde biz de buradan Saadet Partisi olarak bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Gelin şimdi Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek topyekün bir demokratikleşme ve kalkınma hamlesini başlatalım. Bu hamle yalnızca belirli bir meseleye odaklanmasın. Adaleti, özgürlüğü, insan haklarını güçlendiren bir anlayış benimsensin. Bu anlayış şeffaflık ve hesap insan haklarını güçlendiren bir anlayış benimsensin. Bu anlayış şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkesiyle güçlendirilsin. Hızlı ve yaygın bir kalkınma ile ekonomik ve sosyal eşitsizlikler azaltılsın. İnanın bunlar başarılsın, Türkiye çok daha yaşanabilir, rahat bir ortama kavuşacaktır. Biz yine soruyoruz. Kafamızdaki soruyu bir kez daha soruyoruz. Mesele çözüm mü, seçim mi? Şunu net olarak ifade ediyorum. Çözümün olduğu bütün formüllerde Saadet Partisi olacaktır. Ama yok mesele sadece seçimse, seçimle ilgili ise Saadet Partisi bu masada olmayacaktır. Biz başlamış olan bu süreci büyük bir dikkat ve titizlikle takip etmekteyiz. Endişelerimizi mahfuz tutarak önerilerimizin ve süreç içerisindeki atılacak adımların takipçisi olacağız. Aziz milletimiz emin olsun, ülkemizin menfaatine olan her adımın yanında zararına olan her girişimin karşısında olmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar,
Beş yıldız iktidara hazırız.
değerli arkadaşlar, Kasım iki bin yirmi dörtte dokuzuncu kongremizde yeni nesil siyaset söylemiyle yeni bir başlangıca imza attık. İnşallah bu siyaset anlayışını ülkemize hakim kılmak için bütün gücümüzle çalışacağız. Yeni nesil siyaset Saadet Partisi öncülüğünde Türkiye'mizde yeni siyaset mottosudur. doksanlı yılların yasakçı, Jakoben, yolsuzluk, yoksulluk, kaos, terör, karmaşa iklimine karşı bir umut olarak yola çıkan, bunları çözme iddiasıyla yola çıkan AK Parti maalesef Türkiye'yi hızla içinden çıktığı koşullara doğru gerisin geriye götürmektedir.
Bu basiretsizlik, bu ferasetsizlik kimse kusura bakmasın yorgunlukla falan açıklanamaz. AK Parti artılarıyla eksileriyle artık miadını doldurmuştur.
Türkiye'ye yeni kan, Mahmut Arıkan.
AK Parti bunu sona geldiğini, artık miadını doldurduğunu çok iyi bildiği için muhalefeti ya kısır bir döngüye hapsetmeye ya da içerilerini boşaltarak, muhalefetin içerisini boşaltarak uzatmalara oynamaya çalışmakta. Bu süreçte emin olun arkadaşlar, iktidarın uykusunu kaçıran tek parti Saadet Partisi'dir. Saadet Partisi bugüne kadar olmadığı gibi bugünden sonra da asla hiçbir kısır döngüye hapsolmayacak, hiç kimse bu partinin içerisini boşaltmaya gücü yetmeyecektir.
Saadet gelecek.
İktidar ve şürekası, iktidar ve şürekası ne yaparsa yapsın, hangi kalıba sokmaya çalışırsa çalışsın, Saadet Partisi milletimizin yegane umudu olmaktan alıkoyamayacaklardır. Yeni nesil siyaset Türkiye'mize çok iyi gelecek Allah'ın izniyle. Çünkü yeni nesil siyaset demek hamasetle değil, ferasetle hareket etmek demektir. Yeni nesil siyaset demek ne her söylenene karşı çıkmak ne de her yapılana alkış tutmak demek değildir. Yeni nesil siyaset işler kötüye gittiğinde atarlı olmak değil, söylediği ve yaptığı her şeyde tutarlı olmak demektir. Yeni nesil siyaset sondaj gemilerinin denizlerde doğal gaz aramasına karşı olmak değil, gençlerimizin geleceğini yurt dışında aramaya mecbur bırakılmasına karşı çıkmak demektir. Yeni nesil siyaset demek duble yollara karşı olmak değil, duble yolsuzluklara karşı olmak demektir. İnşallah önümüzdeki yıllarda Türkiye'yi bu köhnemiş, sadece ve sadece kini, nefreti, kavgayı, husumeti, ayrışmayı, dışlamayı, ötekileştirmeyi besleyen siyaset dilinden biz kurtaracağız. Tekraren yeni dönemin, yeni yılımızın, önümüzdeki mübarek üç ayların hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor. Buraya teşrif eden çok kıymetli il başkanlarımıza, il müfettişlerimize, bölge başkanlarımıza, gençlik kollarımızın kıymetli il başkanlarımıza teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
İşte ordu, işte komutan. İşte ordu, işte komutan. İşte.
Moda Life'da zam yok. iki bin yirmi dört Haziran fiyatları devam ediyor. Tüm kartlara peşin fiyatı.